Türkü söyler çobanı. Sevdalı, gerisi Allah kerim bir başkadır. Lay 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 lay.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir, gelendir.
Mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Bütün mahallemize gelen bütün muhtar arkadaşlarıma teşekkür ediyoruz. Güzel bir kompleks haline geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Alper Taşdelen'e.
Evet, Nasuh Akar Mahallesi Muhtarı Sabiha ablamız yanımızda. Evet.
Merhabalar, buyurun.
Pazar hakkında ve şu anki durum hakkında, Erhan hakkında neler düşünüyorsunuz?
Pazar hakkında yıllardır mücadele ettiğimiz bir yer. Biz Erhan da ben de bu dönem 2019 seçimlerinde gelen muhtarlarız. 4,5 yıldır mücadele ediyoruz. Erhan hakkında nihayetinde başardık diyelim. Erhan hakkında diyeceğim çalışkan ve başarılı. Aynı zamanda sevimli muhtarlar tarafından sevilen bir insan. Başarılar diliyorum.
Ses ses deneme ses 1 2 3.
Erhan, Erhan.
Ses.
Sen de bir şeyler söyle. Söyleyeyim. Evet, bugün hakkında neler düşünüyorsun mesela?
Bugün mutluyuz. Pazar yerimiz kapandı. İnsanlar daha rahat alışverişini yapacak. Görüyorsun kalabalığı. Hepsi kontrole geldiler sağ olsunlar. Hepsi herkes bu güzel anı yaşamaya çalışıyorlar. Sen bunu Yüksel abi.
Hey, say hey, test Say hey, hey.
Nereli?
Umut Mahallesi.
Umut Mahallesi Muhtarı Yüksel abi. Evet abi, ne düşünüyorsun?
Erhan abi hayırlı uğurlu olsun.
Öyle mi?
Evet.
Allah razı olsun.
Erhan abi bir tane. Erhan abim bir tane.
Allah razı olsun. Başka ablamıza da konuşturalım. Abla siz neresiydi? Ben tabii hepsini
Ben Maltepe Mahalle Muhtarıyım. Pazarın önceki durumunu da biliyorum. Buradaki trafiği keşmekeşe çevirdiğini de görüyordum. Daha önce buraya alışveriş yapmaya da geliyorduk. Bu şekilde çok güzel oldu. Emeğe geçen başta muhtarlarımız olmak üzere belediyemize de çok teşekkür ediyoruz. İşlevselliği.
Teşekkür ederiz sizlere. Sağ olun. Başka? Ben Erhan abisiyim Orhan.
Erhan abi bir tane vallahi.
Abla sizlere size muhtardınız değil mi?
Nasıl?
Size muhtardınız. Neresiydi?
Ata Mahallesi.
Ata Mahallesi.
Say hey hey.
Evet.
Test
Teşekkür ederiz size de geldiğiniz için. Sağ olun. Sağ olun.
İlk defa burada yapacağız. Cep telefonu koreografisi için.
Meşalelerimizle yürüyeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Şu kalabalığı, şu mutluluğu bize yaşatan Belediye Başkanımız Alper Taşdelen'e teşekkür ediyoruz. Herkesin görmesini tavsiye ederdim. Çok güzel bir ortam oluştu.
Devam edeceğiz.
Bütün çalışanlardan Allah razı olsun.
Meşaleli yürüyüşümüze ve konserimize.